Bilge Ödül Lofçalı gururla sunar.
Maskeli Fare. Yazan Julia Donaldson. Resimleyen Axel Scheffler. Maskeli Fare belalı bir hayduttu. Maskeli Farenin hiç acıması yoktu. Canı neyi çekerse alır, her aldığını indirirdi mideye. Bitmeyen bir şölen gibiydi hayatı. Dişleri keskin, dişleri sapsarı, hoyrat ve kabaydı tavırları. Atladı mı atına maskeli fare dıgıdık dıgıdık, dört nala giderdi ana yol boyunca dıgıdık dıgıdık. Gördüğü her yolcunun yemeğini çalardı. Hiç gözünün yaşına bakmazdı. Geliyordu bayan tavşan hoplaya zıplaya. Sonra durdu, dikti kulaklarını havaya. Kesmişti çünkü maskeli fare. Hop dedik tavşan hanım, nereye böyle acele acele? Çıkar bakalım börekleri çörekleri, dök bakalım çikolataları kekleri. Bana derler maskeli fare, bu yol benden sorulur, yolcuların hepsi itinayla soyulur. Ne börek var ne çörek, ne çikolata ne de kek. Hepsi hepsi bir, bir demet yonca. Önce burun büktü maskeli fare, sonra emretti dök sepeti yere. Ne kadar lezzetsiz yavan da olsa, bu bir sepet dolusu yonca yine de benim olacak hepsi. Çünkü benim bu yolun maskeli faresi. Bir sincap geldi yol boyunca hoplaya sıçraya. Sonra durdu birdenbire başladı titremeye. Çekip atının dizginlerini kükremişti maskeli fare. Hop dedik Sincap Bey, nereye böyle acele acele? Çıkar bakalım açmaları simitleri, dök bakalım çikolatalı bisküvileri. Bana derler maskeli fare, bu yol benden sorulur, yolcuların hepsi itinayla soyulur. Paylaşmam hiçbir şeyimi kimseyle, bana derler maskeli hırsız fare. Açma simit ne arasın diye cevap verdi Bay Sincap. Bir çuval fındığım var, hepsi bu. Kaptı çuvalı bizim haydut ve tersledi Bay Sincap'ı. Hiç sızlanma boşuna, yoksa bakarsın kılıcımın tadına. Eminim çürümüştür bu fındıklar, zaten bu sert kabukları ancak kargalar ayıklar. Yine de benim olacak hepsi, çünkü benim bu yolun maskeli faresi.
Ağır ağır ilerliyordu uzun bir karınca sırası yolda. Yeşil bir yaprak vardı en baştakinin sırtında. Kesti önlerini maskeli fare, sırıttı keskin sarı dişleriyle. Hop dedi karınca ordusu, nereye böyle acele acele? Verin bakalım şekerleri, bonbonları. İndirin bakalım kaymaklı lokumları. Kimse karşı çıkamaz buna. Çünkü maskeli fare derler bana. Bu yol benden sorulur. Yolcuların hepsi itinayla soyulur. Şeker bonbon yok bizde, dedi karıncalar. Tek yükümüz şu güzel yeşil yaprak. Ne, yapraktan başka bir şeyiniz yok mu soyacak, diye öfkelendi maskeli fare. Biliyorum çirkin mi çirkin, acı mı acı bu yaprak. Üstelik dişimin kovuğunu doldurmayacak. Yine de benim olacak hepsi. Çünkü benim bu yolun maskeli faresi. Ağzından ne bir tatlı söz ne teşekkür çıkardı. Maskeli hırsız fare böyle yaşardı. Örümceğin avladığı sinekleri çaldı. Kedinin sütünü kaptı kaçtı. Hatta bir keresinde kendi atının samanını çaldı. Yol boyunca yaşayanlar zayıflayıp bir deri bir kemik kalırken teker teker, herkesin yemeğini çalan maskeli fare semirdi, büyüdü büyüdü, kocaman oldu göbeği. Bir gün Bayan Vak Vak yolda yürüyordu. Nasılsın diyen sesi duyunca birden durdu. Fare yakındı. Senin de elinde ne çanta var ne de sepet. Üzgünüm, o halde seni yemem gerekecek. Lezzetli olduğunu da sanmıyorum. Karşımda kartaloz bir ördek görüyorum. Bu yol benden sorulur. Kart da olsa semiz de. Bugün ördek var menüde. Çünkü benim adım Maskeli Fare. Dur beni bırak diye bağırdı Bayan Vak Vak. Benim bir ablam var. Evi senin sevdiğin yiyeceklerle dolar taşar. Eminim çok sevinecektir seni görünce. Eminim sen de bayılacaksın onu görünce. Yaşadığı derin karanlık mağara şu tepenin başında, her yer bonbon, karamela, çikolata, şeker, her yer börek, çörek, pastalar ve kekler. Ne duruyorsun, düş önüme diye haykırdı fare. Bindirdi Bayan Vakvak'ı eğerin üstüne. Başladılar tepeye doğru tırmanmaya. Bitmek bilmiyordu yol, çıkıyordu kıvrıla kıvrıla.
Sonunda geldiler derin, karanlık bir mağaraya. Bayan Vak Vak başladı vakvaklamaya. Kardeşim, canım kardeşim, iyi akşamlar, cevap versene güzel kardeşim. Maskeli fare bağırdı. Var mı börek, var mı çörek? Mağaradan gelen ses yankılandı. Çörek, çörek, çörek. Çığlığı bastı hızlı fare. Hazırla neyin var neyin yoksa. Maskeli fare gelsin onları almaya. Yankılandı mağara, gelsin onları almaya. Maskeli fare atından aşağı atladı. Bir koşu tutturup mağaraya daldı. Bayan Vak Vak atın dizginlerini kaptı, atladı sırtına. Dört nala indi tepeden aşağı. Hızlandıkça hızlandı, derelerin, hendeklerin üstünden aştı. Cesur Bayan Vak Vak uçtu gitti dört nala, dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Açlıktan bir deri bir kemik kalmış dostlarının yanına, dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Sonra atın sırtındaki heybeleri açtılar, buldukları yiyecekleri paylaştılar ve yiyip içip eğlendiler birlikte. Yaktıkları ateş parlayıp durdu gecenin içinde. Müzik ve şarkı sesleri karanlığa karıştı, dans etti ay ışığı da onlarla birlikte. Sabaha kadar kutladılar özgürlüğü, soyamayacaktı artık onları maskeli fare. Yankılı mağaraya dalan açgözlü fare ise ne kadar bağırsa çağırsa nafile. En sonunda bulup yolunu karanlıkta çıktı tepenin diğer yamacına. Oraya yolu düşenlerin anlattığına göre kasabanın pastanesinde iş bulmuş bizim fare, yol kesmeyi bırakmış, bırakmış haydutluğu. Pastanede yerleri süpürüyormuş, hayatını böyle kazanıyormuş.
İyi günler arkadaşlar, esen kalın.